Merhaba arkadaşlar, MIPA Ticaret'in hisse senedini teknik analiz verileri kullanarak inceleyeceğiz. Öncelikle hemen destek noktamızı çizelim. Dolar ve Türk lirası bazlı bakacağız. Şu an Türk lirası bazlı bakıyoruz. 84 ve 76, aşağıda ise güçlü destek noktası 52 olarak söyleyebiliriz. 50, 100, 200'lük ortalamaların üzerinde şu an yükseliş trendine devam ediyor. Hemen bir regresyon trendimizi de çizelim. Baktığımızda regresyon trendimizin alt kısmını kırmış. Bu da demek oluyor ki düşüş trendine girebiliyor kısa vadeli. Tam anlamda değil. Şöyle baktığımızda RSI'da yüksek tepe, düşük tepe, düşük tepe, yüksek tepe, yani negatif uyumsuzluk mevcut. Bu da artık yükseliş trendinin sonlandığını, RSI'nin rahatlaması gerektiğini bize söylüyor. Hemen bir kısaca dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı da benzer grafik mevcut. Yani TL bazlı incelemede devam edebiliriz. Çok büyük farklılık yatay olmadığı için farklılık göremiyoruz. Hemen şöyle bir Fibonacci yapalım. Burasını güçlü destek noktası varsayarsak olası yükselişine devam etmesi durumunda güçlü direnç noktaları neresi olacak? En güçlü direnç noktası 147-150 seviyelerin olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzde 103, 111, 120'li seviyeler var. Burada 85'li seviyelere gelip yukarı hareketine devam etmesi durumunda 85'lere 80'lere gelip yukarı hareketini etmesi durumunda 103'ü kırıyor. Test atıyor. Altına düşmeyecek. Üstünde birkaç kapanış gerçekleştirecek ve 111'li seviyeye kadar kar alınabilir. 111'de tekrar bir direnç, 120'de tekrar bir direnç gelmesi beklenir hisse senedinin. Şimdilik baktığımızda alındığında kesinlikle 85'in altına ya da 75'in altına stop koyulması gerekir. Çünkü burada aşağı inmesi durumunda 50'li seviyelere tekrar düşebilir. Benim görüşüm olumlu, pozitif ama kesinlikle stoplar kullanılmalı. Hisse senedinde düşmesi başlaması durumunda hisse senedinde kalınmamalı. Alış noktaları beklenmeli ve bu noktalardan alınmalı. Teşekkür ederim.